Ben Verda Kutsal. Bugün sizinle birlikte bilinçli ve farkında egzersiz nasıl yapılır bunları konuşacağız. Egzersiz yaparken ya da spor dallarında bilinçli olmak, farkında olmak zihinsel olarak ne kadar önemli, neden önemli bunları size anlatacağım. Yaklaşık yirmi yıldır antrenörlük ve fitness eğitmenliği yapıyorum. Kariyerimin başlarında antrenörlük zamanlarım geçti, artistik buz pateni üzerine. Daha sonra fitness eğitmenliğine yöneldim ve fitness dalı altında olan zihin beden koordinasyonu alanları beni çok çok etkiledi. Yani pilates, yoga, bar dersleri gibi dersler bana çok hitap etti. Çünkü insan bedeninin sınırlarını zorlayan, birazcık da artistik olan, ders esnasında başka bir şey düşünemeyeceğimiz zihinle bedenin bir olma hali beni çok çok etkiledi. Dolayısıyla ben de o kategorilerin derslerini yaklaşık on beş senedir fitness dalının altında veriyorum. Son dönemlerde de ve hala da fitness eğitmenliği yapıyorum. Sosyal medyadan yüz binlerce kişiyle birlikte son iki üç senedir de egzersiz yapıyoruz. Fonksiyonel yaşam, kuvvet benim için önemli. Sağlık için egzersiz, sağlık için spor yapmak benim için çok çok önemli. O yüzden hem kendi öğrencilerime hem sosyal medyadan dokunduğum herkeste esas amacım onların kendini daha zinde hissetmesi, daha güçlü hissetmesi ve daha mutlu hissetmesi. İşlevsel derken kastım şu, günlük hareketlerimizi rahat yapabilmek, özgür olmak, kuvvetli olmak, özgür olmak demek. Ama bunları yaparken de tabii ki zihin, beden çok önemli. Birlikte çalışması çok önemli. Kişinin mesleği, yaşı, cinsiyeti ne olursa olsun yaptığı hareketleri neden yaptığını bilmesi, hangi kasların nasıl çalıştığını hissetmesi çok çok önemli. O yüzden bunları size anlatacağım. Ama her şey nasıl başladı? Artistik buz patenine gitmemle başladı. Hep çok meraklıydım balerinlere, dansçılara, buz patencilere hep çok meraklıydım. Çünkü vücudun sınırlarını zorlamak dediğim gibi çok çok etkiledi beni. Orada da bahsettiğim dallarda da zihin beden çok çok önemli. Ne yaptığını bir dansçının düşünmesi çok çok önemli. Aynı pilatesteki gibi. Pilatesteki izolasyon prensibi gibi dansçının da pilates yapan sedanter birinin de ne yaptığını düşünmesi, vücudunu ayrıştırması çok çok önemli. O yüzden yaklaşık yirmi senedir, yirmi senenin bir kısmında antrenörlük yaptım, bir kısmında fitness eğitmenliği yaptım ve şimdi de bunca sene yaşadıklarımı size örnekleyerek zihnin ne kadar önemli olduğunu hem motivasyon açısından, hem egzersiz açısından, spor dalları açısından, kendi kişisel hayatımız açısından ne derece önemli olduğunu anlatacağım.
Zihin beden koordinasyonu kategorisi dedik. Bu nedir? Pilates, yoga ve bar derslerini içine alan, daha meditatif ya da daha sakin, yavaş, orta şiddette ne yaptığını düşünerek çalıştığımız fitness kategorisinin altındaki bir çalışma sistemidir. Bunların hepsi aslında birbiriyle kardeştir ve bunları öğrenmek başka fitness dallarıyla uğraşan kişiler için de çok çok faydalıdır. Çünkü zihin beden koordinasyonu sağlar, bize ne yaptığımızı bilinçli bir şekilde yapmamız gereken her şeyi bize öğretir. Hareketin doğruluğu fizyolojik olarak ne kadar önemliyse zihinsel olarak da o kadar önemli. Örneğin Pilates'ten gidelim. Hareket ederken bir sürü komut verir eğitmen ve kişi anda kalarak, başka bir şey düşünmeden o vücudunun bölgelerini eğitmenin söylediği hizaya sokmaya çalışır. Dolayısıyla başka bir şey düşünemez, başka bir şey düşünmemesi gerekir, yoksa hareketi yapamaz. Anda kalmanın yine çok güzel bir yoludur bu aslında egzersiz sisteminde. Yani vücudunu dinlemek, eğitmeni dinlemek, bir durmak ve hissetmek anda kalmak için biliyorsunuz çok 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 önemli. O yüzden Pilates prensipleri ve alınan komutlar kişinin vücudunu tanıması, hangi hareket açısında ne olduğunu bilmesi, eğitmenin öğrencisini bu konuda eğitmesi, kişiyi yavaşlatması, bir durup düşündürmesi çok çok önemli. Düşünceler, zihinsel durum çok çok önemli. Aynı şey yogada zaten var. Bunu birçok meditatif açıklamada izleyeceksiniz. Ama egzersizin içinde de var. Bu fitness yaparken de var. Ve anda kalmanın, yani zihinsel çalışmanın en değerli çalışmalarından bir tanesi de denge. Denge çalışmaları özellikle ve özellikle çok çok değerli. Çünkü yaşımız ilerledikçe yaş grubumuz ne olursa olsun denge azalır ve esneklik azalır. Dolayısıyla denge çok çok değerli. Dengeyi geliştirmek için çalışmalar yapmak gerekiyor. Başka bir şeyi o anda düşünmemek gerekiyor. Eğitmen öğrencisine komut veriyor ve öğrencisi de o hareketi yapmaya çalışıyor. Başka bir şey düşündüğü an dengesi bozulur. Dolayısıyla vücudunu hissetmesi, nefesine odaklanması ve dengeyi kurmaya çalışması çok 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 değerli. Anda kalmamızı sağlıyor. Ve o elli dakika dersin içerisinde hayatın içindeki dertlerden uzaklaşmış oluyor. Kendine güveni artıyor, bu konuya geleceğiz. Ve başarabildikçe ve odaklanabildikçe mutlu oluyor. Çok çok değerli. O yüzden denge çalışmaları yaşımız ne olursa olsun çok değerli.
Onun dışında kas bilgisi, kası hissetmek, sinir sistemiyle çok alakalı, zihinle çok alakalı. Yaptığı hareket esnasında yapılan çalışılan bölgeyi hissetmesi, yardımcı kasları hissetmesi, bu konuda verilen komutlar çok çok önemli. Dolayısıyla kişi ne yapıyor? Harekete başlıyor. Komutları alıyor. Hareketi düşündüğü zaman, o kas grubunu düşündüğü zaman, o hareketi şu şekilde yapıyoruz dediği zaman eğitmeni ve o orayı aktive ettiği zaman hareketi daha doğru ve verimli yapar. Çünkü düşündüğümüz kas aktif olur aslında. O yüzden düşünmek yine düşünce gücü çok çok önemli. Ve biz hem dokunarak hem sözel hem de görsel komutlar veririz. Kişinin o konuya girmesi ve onu düşünmesi çok çok önemli. O yüzden o noktaya doğru öğrencilerimizi yönlendiririz. Benim birinci kuralım her zaman ve her zaman öğrencimi eğitmek oldu. Neyi neden yaptığını ona anlatmak oldu. Ya da o hareketi yaparken hangi kasların yardımcı olduğunu hissetmesini çok çok istedim. O yüzden benim öğrencilerim genelde ve bu şekilde çalışan eğitmenler genelde öğrencilerin neredeyse bir eğitmen gibi eğitirler. Çünkü öğrenciyi eğitmek esastır. Nasıl yaptığını bilmesi gerekir. Anda kalır, günlük dertlerinden uzaklaşır. Esnetmelerle birlikte rahatlar. Esnetme yogada da aslında vücudu sulamak olarak geçer. Yani zihinsel olarak da, enerjisel olarak da esnetme çalışmaları çok çok faydalı ve kişiyi yumuşacık yapar. Zihni eğer kaygılıysa, günlük hayatında çok zorlukla uğraşan biri ise o zaman esnetme çalışmaları çok çok faydalıdır. Çünkü esnetme vücudu sular, oraya kanı pompalar hem fizyolojik olarak hem enerji olarak. Esnetme dersleri o yüzden çok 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 önemli. Eğer masaj olmuş gibi güne devam etmek istiyorsanız, özellikle esnetmeden kaçanlar için söylüyorum, muhakkak denemelisiniz. Zor olan şeylerden de kaçmamalısınız. Çünkü stresli olan zihin kaslarda da hissedilir. Sinir sistemi bu şekilde çalışır. Eğer zihin, eğer kafa stresli ise, ki bu modern hayatta çok çok normal maalesef. O yüzden egzersiz yapmak ve esnetme yapmak kasları rahatlatır. Zihnimizde ne oluyorsa kaslarımızda da onu hissederiz. Zihnimizde, hayatımızda ne oluyorsa eklemlerimizde, bağlarımızda o gerginliği hissederiz. O nedenle esnetme yapmak çok çok değerlidir.